Mehmet Talu Hocaefendi 1999 yılında Hz. Mehdi Aleyhisselam ile ilgili gördüğü rüyasını anlatıyor.
Uyurken saat 11 sıralarıydı. Birisi geldi ayağıma böyle iç kısmına top ayağıyla vurdu. Vurunca gözlerimi açtım, bembeyaz bir saçı sakalı elbisesi, o da böyle nur, böyle aydınlık. Buyurun dedim, ne istiyorsunuz? Kalksana dedi hani. Ben de kalktım, oturdum böyle şeyime. Dedi ki bu fıkıh çalışmasına başla dedi. Benim o zaman ta fakültedeyken rahmetli bizim Ruhi Özcan Bey'le kurduğum bir proje vardı. Fetvaların kaynakları ne? Yani bununla alakalı bir proje. Elhamdülillah 10 senedir çalışıyoruz arkadaşlarla. Ve inşallah bunu bitireceğiz nasip olursa. Yani şu an bütün çalışmalar bunun üzerinde. Bunu o zaman başlayayım mı başlayayım mı? Çünkü bağlı bunu vakıf pek kabul etmek istemiyordu. Ben de ayrılırsam bunun maddi yönü karşılayan bir tereddüdüm vardı. Dedi bu çalışmaya başla dedi. Çünkü dedi Mehdi'nin dedi bu kitaplara bu şeye ihtiyacı olacak dedi. Mehdi nerede dedim. Aynen şöyle ezber, çünkü şu anda anlatırken o rüyayı yaşar gibiyim yani. Şu anda dedi hayattadır. Huruç vaktini bekliyor. Ezberledim yani. Huruç vaktini bekliyor.
Sizin kurduğunuz cümle yani.
Değil. O cümleyi ben söylüyorum.
Hayır, siz o cümleyi tekrarlamışsınız bu ifadeye göre öyle anlaşılıyor.
Ben aktarıyorum yani. He. Ve hiç o kadar etki, hala şu anda onu yaşıyorum yani o şeyi. Ve çekti gitti. Gidince ortalık gene eski hale geldi. Baktım oturuyorum. Lambayı yaktım. Saat 1. Heyecanlandım. Neyse dışarı çıktım. Dolaştım. O zaman Ravza kapatılıyordu. Saat 4:30 sıralarında efendi işte ezan